Gelmiş geçmiş olsun çocuklar. Anlatın bakalım. Neymiş işin aslı astarı?
Babacığım merak edecek bir şey yok. Bizim alnımız ak. Polis de incelemesine devam ediyor zaten.
Emniyet elbette kendi görevini yapacaktır. Mühim olan bir daha böyle bir olayı yaşamamak.
Pardon.
Hadi bakalım geçin geçin.
Efendim?
Alo, Kahraman Bey. Maalesef o dediğiniz adreste yok.
Peki. Tamam sağ ol. Selim. Mutfak. Selim. Bu bizim Sultan Hanım'ın bir tanıdıkları vardı. Ayşe diye.
Evet.
Adresi falan var mı sende?
Nazlı mesaj atmıştı. Telefonda olması lazım.
Onu bana hemen bir mesaj atar mısın?
Tamam, hemen gönderiyorum.
Yalnız bak içeridekilere bir şey belli etme. Bir işi çıkmış hemen gidip gelecekmiş dersin. Bu konu aramızda, tamam mı?
Merak etmeyin. Gönderdim.
Teşekkür ederim.
Yarın holdingde bütün yöneticilerle bir toplantı ayarlayın.
Olur baba.
Kahraman Bey'in bir işi çıkmış, merak etmesinler dedi.
Ne işi varmış? Bir şey söylemedi mi?
Yok Defne Hanım. Bir şey demedi.
Ne oldu? Bu saatte neden ayaktasınız?
Oğlum nerelerdesin sen? He? Dayınlar bugün ne badireler atlattı.
Pek mühim bir şey değil. Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Emniyete götürdüler bizi.
Emniyete mi?
Ya. Ama hallettik zaten. Rusya'ya giden tırlarda uyuşturucuya rastlanmış. Nakliye firmasının işi olmalı. Biz de sorguya çektiler tabii. Ama ben savcıyla konuştum. Sağ olsunlar uzatmadılar. Evdeyiz işte.
İzninizle ben yatacağım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Haberim yoktu benim. Duysam gelirdim.
Tabii haliyle.
Ben dedim haber vermesinler diye oğlum. Yoksa annen çok istedi. Geldi geçti.
Efendim Defne.
Neredesin Kahraman?
Bir işim çıktı. Halledip geleceğim.
Daha yeni geldik emniyetten. Ne iş bu saatte?
Defne şu an değil. Daha sonra konuşuruz.
Aferin.
Neden aferin aldım şimdi?
Neden mi? Bütün gün kocanı yalnız bırakmadın. Yanında olduğunu gösterdin. İyi puan aldın herkesin gözünde. Özellikle de kahramanın. Sen böyle davranmaya devam ettikçe kahraman da daha sakinleşecek. Her şey yoluna girecek kızım.
Ben rol yapmıyordum Kıymet Hanım. Kahramanı yalnız bırakmak istemedim. Orada yanında olup elinden tutmak istedim. Puan toplamak derdinde değildim.
Çok iyi. Çok iyi yaptın kızım. Sen böyle devam et. Kazanan sen ol. Hadi bakalım. İyi geceler.
İyi geceler.
Buyurun.
Merhaba. Kusura bakmayın rahatsız ettim bu saatte. Ben Elif'i arıyorum da. Burada mı kendisi?
Yo, burada değil.
Peki yakın zamanda konuştunuz mu hiç? Yani gördünüz mü Elif'i, annesini?
Hayır, yani son birkaç gündür konuşmadık hiç. Bir sorun mu var?
Benim telefonlarımı açmıyor. Acaba bir siz arar mısınız? Belki size cevap verir.
Telefonlarınızı açmıyorsa sizinle konuşmak istemiyordur demektir. Yani ben bu yüzden onu rahatsız edemem. Hatta şu saatten sonra görsem bile aradığınızı da söylemem.
Bakın Ayşe Hanım. Benim Elif'i bulmam lazım.
Eğer Elif sizinle görüşmek isterse zaten arar Kahraman Bey.
Peki. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar.
Buldu bizi bak. Kalamayız artık burada, gitmemiz lazım.
Saçmalama Elif. Bence inandı bana. Yoksa kesin içeri girerdi.
Günaydın dayı.
Günaydın.
Geçmiş olsun. Neler olmuştun? Dedem anlattı. Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Şirkete geçeceğim şimdi. Orada görüşürüz.
Ben bugün biraz gecikeceğim dayı. İşlerim var.
Ne işin var?
Özel bir mesele.
Nasıl özel?
Ben gecikiyorum dayı. Sonra görüşürüz.
Kerem. Sana bir şey soracağım. Sen dün Elif'le konuştun mu hiç?
Niye soruyorsun?
Boş ver şimdi, sen bana cevap ver. Konuştun mu konuşmadın mı?
Bu seni ilgilendirmez dayı.
Ne demek ilgilendirmez?
Sana cevap vermek zorunda değilim.
Anlamadım.
Elif'e söz verdim dayı. Seni görmek istemiyor. Sen keyfine bak dayı. Ben onlarla ilgileniyorum. Sen merak etme.
Kerem! Bana Elif'in nerede olduğunu söyle!
Kahraman, ne oluyor çocuklar?
Kerem!
Haydi söyle!
Ya söylemezsem ne yapacaksın?
Kahraman, ne yapıyorsun çocuğum? Yüreğime mi indireceksiniz benim?
Anne tamam, hadi gidin içeri siz. Beni yalnız bırakın.
İyi misin? Elif'in kolyesini düşürmüşsün.